İskenti videoyu, iskenti videoyu, na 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 na. Thug Life. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Sait. Bugün sizlerle sizinle birlikte video izleme 5. bölümdeyiz ve bilin bakalım bu hangi canavar. Evet, bekliyorum. A Slenderman, B Siren Kafa, C Karton Cat, D ne olsun, Granny. Evet, bekliyorum. Tıt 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 tıt. Doğru cevap Slenderman. Evet, çok uzatmadan videomuza geçelim. Slenderman seni yakalayacak. Evet, torbacı kaydıraktan kayıyordu ama ne olacaktı? Olacaklardan haberi yoktu ve kayarken de kendini alkışlıyordu. Ve bir yandan o da yine Slenderman. Torbacı tam kendini alkışlayacakken Slenderman'ı gördü ve korka korka uçuyor. İmdat, yardım edin. Abi bokunu yiyeyim. 5 lira vereyim, git lan turcarlara vereyim abi git. Evet, o sırada Slenderman de onu hipnotize etti. Evet. Bismillah. Zubal Kadir'le Necmettin. Torbacı eski haline geldi ama Necmettin yakaladı Zubal Kadir'i de. Ve ikisini de analiz ediyor. Sonic Osman Impostor devası. Ne oldu lan? Evet, Slenderman sinirlendi. Abi tüccarları getirelim ha. Tüccarları getirelim. Gel lan buraya. Biz senden korkacak mıyız? Allah. Allah motoru soktu. Arabaya bindiler. Otomobile yani. Kaydırağı da yok ettiler. Torbacı ne güzel şey yapıyordu onu. Allah Allah Allah. <coughs> Oha, testere. <coughs> Necmettin testere. Aa, diğer kolunu da kesti. Daha 4 tane kolu var Slenderman'ın. Allah, Necmettin yiyor. Evet, Necmettin gitti, hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Ah maşallah. Oh, herkes. Vur torbacı oğlum. İşlemiyor da. Osmanlı Zubal Kadir bırakmıyor öyle. Aa, orta lan. Kafasına soktu. Kafasları soktu. Kafalarını soktu. Aa, çıkıyorlar. Evet. İkisi de çıktı şu an. Sonic Osman Impostor devası çalıştı. Testere. Bak bak bak. Bak bak. Slenderman'ın tüm kollarını kestiler. Sonic Osman Impostor devası.
Hop baba. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım videomuzu şaka yaptım gene. Evet, yılların impostorusu Cabbar. Hop hop hop. Kıramadık. Kırdım yavaş. Allah Allah. Ama Slenderman'ın kolu. Yok lan o balık acısı. Yok o. Ay hipnotize oldu. Tuttu. Ya ama yazık ya, ağlattınız. Dili de kesilmez ki adamın. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Ali said Gümüş Yazık benim kanalıma like atıp abone bildirim açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.